Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Teknolojiyi konuşuyoruz, tıbbı konuşuyoruz, değişen yaşamlarımızı konuşuyoruz ve artık menopozda biyoeşdeğer hormon tedavisiyle kadınlardaki doğal dengeyi yeniden sağlamak mümkün diye başlıyorum bugünkü konumuzda. Şimdi menopoz kadınların hayatında aslında bir dönüm noktası. Fakat hepimiz çocuktuk, genç olduk, gençtik, birer yetişkin olduk. Daha sonra da vücudumuzun belli dönemlerinde farklı hormonal değişikliklerine maruz kalıyoruz. İşte bu dönemlerden biri de menopoz dönemi. Hem fiziksel hem de duygusal açıdan birçok belirtiye neden oluyor. <laughs> Menopoza giren kadınları bilirsiniz, sıcak basar, gece terlemeleri olur, uykusuzlukları olur, unutkanlıkları olur, ruh halleri inişli çıkışlıdır. Karınız kızgın değildir, küskün değil, daha önceden kızgın değildir. Ruh hali sakinken birden sinirli bir kadın haline dönebilir. Ve ne yazık ki ileri yaşlarda kemik erimesi gibi günlük hayatımızı zorlaştıracak şeylerle biz kadınlar ne yazık ki baş başa kalabiliyoruz ve hayatımız zorlaşabiliyor. Menopoz sonrası biz bu sağlıklı risklerin arttığını da göz önüne aldığımız zaman aslında biyo eşdeğer hormon tedavisi kadınlar için çok avantajlı bir tedavi seçeneği haline geliyor. Aslında geleneksel hormon replasman tedavisinden farklıdır biyoeşdeğer hormon tedavisi. Bu HRT dediğimiz sentetik hormonların yaptığı yan etkilere biyoeşdeğer hormonlar neden olmaz. Ama klasik geleneksel HRT, sentetik hormonların yaptığı hormon replasman tedavisi yan etkilere neden olabilir. İşte bu noktada artık teknolojinin gelişmesiyle, kadınların uyanmasıyla biyoeşdeğer hormon tedavisi gündeme geldi, devreye girdi ve bizim için gerçekten bu bir kurtarıcı oldu. Evet, şimdi jinekolog olarak kliniğime sıklıkla hocam menopoza girdim, hormon kullanmalı mıyım, kullanmamalı mıyım? Kafanız bu konuda çok karışık. Hekimlerin de bu konuda kafası karışık. Bir kısmı aman kullanma kanser olursun diyor. Bir kısmı kullanabilirsiniz diyor. İşte bu kullanınla asla olmazın arasında da hekimlerin kafası karışık. Ülke olarak da kadınların kafası karışık. Biz şimdi ne yapacağız? Bu sorunun cevabını bulacağız bugünkü videomuzda. Menopozda hormon replasman tedavisiyle ilgili farklı düşüncelere siz de gelmiş olabilirsiniz. Menopoz banka. Menopoz dediğimiz o dönem doğal bir süreç olmakla beraber ama insanoğlunun yaşamının da uzadığı artık bir gerçek. Bu yıkıcı süreci bizim iyi yönetmemiz gerekiyor. Bu dönemde bizim bedenimizden östrojen hormonu, progesteron hormonu, testosteron hormonu, dihidroepiandrosteron hormonu azalmaya başlar. Kadının bedeninden menopoza geçişle beraber östrojen hormonu azalmaya başlar, progesteron hormonu azalmaya başlar, testosteron hormonu azalmaya başlar, dihidroepiandrosteron hormonu, DHA hormonu azalmaya başlar. Bu süreçte özellikle östrojen ve progesteron Kalbimizi koruyan, damarlarımızı koruyan, kemiğimizi koruyan, cildimizi koruyan, beynimizi koruyan temel hormonlar. Ve bu konuda kadınlar, evet, östrojenimiz olduğu için erkeklerden çok daha şanslıyız. Ama menopoz döneminde maalesef östrojen ve progesteronu, ilk olarak progesteron düşmeye başlar, sonra östrojen düşmeye başlar ve kadın bedeninde hızlı bir çöküş ve yaşlanma dönemi başlar. Menopoz döneminde biyoeşdeğer, yani yumurtalığımızda üretilen o molekülün aynısını hormon olarak aldığımızda bu doğal hormon aynı vücudumuzda olduğu gibi taşıyıcı proteinlere bağlanır ve hücrelerimize taşınır. Yeniden o kaybettiğimiz östrojeni, östradiol E2, östriol E3, bunları aldığımızda krem şeklinde, patch ya da jel şeklinde aldığımızda o noktada faydalarını görmeye başlarız. Progesteronu nasıl alırız? Progesteronu da mikronize doğal progesteron olarak kullanırız. Bunu nasıl kullanırız? Ya oral ya da vajinal. Evet, öncelikli olarak böyle bir sorunuz varsa ve bir biyoeşdeğer hormon tedavisi almak istiyorsanız öncelikli olarak bu alanda çalışan deneyimli ve eğitimli jinekologlara ulaşmanız gerekiyor. Hastalarımızın hormon replasman tedavisine uygun olup olmadığını önce muayene ederiz. Sonra anamnezle değerlendiririz ve bunu sağlayan her kadına, isteyen her kadına, kendine saygı duyan, hayatına saygı duyan, özen gösteren her kadına biyoeşdeğer hormon tedavisi başlamanın faydalarını özellikle özellikle anlatarak öneririz. Ve maksimum seviyede faydalar almanız da tabii ki kaçınılmazdır bu süreçte. Peki biyoeşdeğer hormon nedir? Ona gelmeden önce vücudumuzda 35 yaşından sonra ilk olarak progesteron hormonumuz azalmaya başlar. 38'den sonra da östrojen hormonu, beraberinde de testosteron hormonu azalmaya başlar. Biyoeşdeğer hormonlar bu azalan hormonları yerine koyduğumuz doğal hormonlardır. Gelin menopoz döneminde ne tür faydalar elde ediyoruz? Bu konuyu detaylıca konuşalım. Biyoeşdeğer hormonlar vücudun doğal olarak ürettiği östrojen, progesteron ve testosteron gibi hormonların kimyasal ve moleküler olarak birebir aynı yapıda sahip olan hormonlar. Tıpkı vücudunuzda tiroid beziniz az çalışıyor. Çalıştığında ne yapıyorsunuz? Dışarıdan ilaç olarak doğal hormonu alıyorsunuz. Ya da insülininiz düşük, vücudunuzda insülin yetmiyor. Diyabet hastasınız, nasıl dışarıdan insülini alıyorsanız aynı şekilde bu hormonları da doğal olarak üretilir ya da bitkisel kaynaklardan elde edilir ve vücudun hormon reseptörlerine bağlanarak doğal hormonlarla beraber doğru etki, doğru cevap şeklinde algılanır. Ama sentetik hormonlar, yani geleneksel HRT böyle değil. Öyle olunca da onlar Doğal hormonlar gibi etki göstermiyor. Reseptörlere bağlanır fakat reseptörlerin hücre içinde yanlış algılanmasına neden olur ve kansere neden olabilirler. Geleneksel sentetik hormon tedavileri herkese aynı standart tedavidir ve o nedenle de çok tercih etmediğimiz, uzun süre vermediğimiz tedavilerdir. Ama biyoeşdeğer hormonlar kişiye özel hazırlanır, uygun dozda hazırlanır. Kişinin, yani kadının kan seviyesine bakarız. O kan seviyesinde progesteron, östrojen oranlarına bakarız. Siklusun farklı günlerinde bakarız. Ona göre hazırlanır ve vücudun doğal dengesine yakın bir etki gösterecek şekilde doz ayarlaması yapılarak kullanılır. Hormonlar östrojen, progesteron ve bazı durumlarda da testosteron ve hatta DHEA olarak verilir. Östrojen menopoz belirtilerinin hafifletilmesindeki en etkili hormonlardan birisi. Özellikle progesteron da rahim, meme, kemik sağlığı korunması için de ikisi birden görev alır. Sevgili kadınlar, eğer yaşınız menopoz çağına yaklaştıysa, perimenopoz dediğimiz henüz adetlerinizin kesilmediği, bazen sık aralıklarla, bazen geniş aralıklarla yoğun olarak gördüğünüz adet dönemleriniz varsa, gerginlik varsa, uykusuzluk varsa, ateş basmalarınız varsa menopoza yaklaşmış olabilirsiniz. Bu alanda deneyimli biyoeşdeğer hormon tedavisi uygulayacak jinekologlara başvurmanızı tavsiye ediyorum. Eğer uygunluğunuz varsa biyoeşdeğer hormonlardan mutlaka faydalanın. Hayatımız artık uzadı. Eskilerdeki gibi insan ömrü artık 50-60'lı yaşlarda son bulmuyor. Kadınlar 80-90 yaşına kadar, hatta daha uzun süre yaşıyorlar. Kaybolan hormonların etkisiyle kemik erimesiyle, hafıza problemleriyle, erken bunamayla, kalp problemleriyle çok çabuk yüz yüze gelebiliyorlar. Bu sebeple menopoz döneminde, perimenopoz döneminde başlanacak biyoeşdeğer hormon tedavisi 10 yıl tercihen kullanıldığında işte bu etkiler kemik kırılganlığı, kalp problemleri, cilt ve hafıza ile ilgili problemlerden de korunmuş olurlar. Onun için de mutlaka bu alanda çalışan bir hekime başvurmanızı tavsiye ediyorum. Yaşasın biyoeşdeğer hormonlar var. İyi ki kadınlar için bu hormonlar var diyorum. Bu konuyla ilgili merak ettiklerinizi aşağıya yazın. Okuyor olacağım. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerden haberdar olmak için zil ikonuna tıklamayı unutmayın efendim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.